İsterseniz böyle e, sayın vekillerimiz de o arada soruları falan varsa sorabilirler başhekimimize, il sağlık müdürümüze e, ya da çalışan diğer arkadaşlarımıza.
Çalışıyor. Diğer yirmi kişi de bebek ölümlerinde arkadaşları dinliyorlar.
Evet, şöyle şimdi.
yirmi dört saat. Arkadaşlar zaten bu hastanelerdeki boş ya da dolu yatak sayısı bizim yönetim sisteminden düşüyor. Hastane görünüyor.
Son dönemde bazı özel sağlık kuruluşlarında yaşanan bebek ölümleri toplumumuzda derin bir üzüntüye yol açmıştır. Bu konunun tüm boyutlarını ayrıntılı şekilde ele almak, gereken tedbirleri belirlemek ve benzeri olayların tekrarlamasını önlemek amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm siyasi parti grupların önergeleri ile araştırma komisyonu kurulmuştur. Komisyonun faaliyet alanı kapsamı adından da anlaşılacağı üzere bazı özel sağlık kuruluşlarında yaşanan bebek ölümlerinin tüm yönleriyle araştırılması, özel sağlık kuruluşlarının yeni doğan, çocuk, engelli ve yaşlılarla ilgili bakım servislerindeki uygulamaların ve mevzuatın incelenerek alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi olarak kararlaştırılmıştır. Sayın basın mensupları, komisyonumuz yirmi on bir iki bin yirmi dört tarihinden itibaren çalışmalarına başlamış, şu ana kadar yapılan toplantılarda konunun ve genel işleyişin anlaşılması için ilgili makamlardan bilgi almıştır. Bu kapsamda ilk olarak Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı, Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Kamu Hastaneleri Genel Müdürlüğü, Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürlüğü dinlenmiştir. Kurum yetkililerince yoğun bakımların sınıflandırılması ve planlanması, yoğun bakıma ilişkin mevzuat düzenlemeleri, özel hastanelerin planlanması, ruhsatlandırılması ve faaliyetine ilişkin süreçler, sağlık hizmetlerinin sunumu, sağlık kurum ve kuruluşlarının denetimine ilişkin iş ve işlemlerin yürütülmesi, acil sağlık hizmetlerinin sevk işleyiş sistemi, yeni doğan sevk sayıları, CİMER'e yapılan şikayet başvurusu üzerine başlatılan idari süreç ve denetimler, emniyete ihbar ve teknik takip süreci, müfettiş inceleme süreci ve raporu, raporu hakkında detaylı bilgi verilmiştir. Daha sonra Sosyal Güvenlik Kurumumuzdan sağlık hizmetlerinin finansmanının sağlanması, sağlık sigortası kapsamı ve özel sağlık kuruluşlarının bu kapsamda sundukları hizmetlerin denetlenmesi ve düzenlenmesi, özel sağlık kuruluşlarının sunduğu bakım hizmetlerinin finansmanına yönelik alınması gereken tedbirler ve öneriler hakkında ayrıntılı bilgi edinilmiştir. Ardından Türk Tabipleri Birliği, Türk Neonatoloji Derneği, Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği ve Özel Hastaneler Platformu Derneği'ni dinleyerek komisyonumuzun araştırma kapsamına giren konularda yapmış oldukları çalışmaları ve öneriler hakkında bilgi aldık.
Yine komisyonumuz son toplantısında Sağlık Bakanlığı bünyesinde kurulan Yeni Doğan Yoğun Bakım Denetim ve Değerlendirme Bilimsel Komisyonu ile Klinik Yoğun Bakım Derneği'ni dinlemiş, bundan sonraki toplantılarında da tüm siyasi parti gruplarının önerileri doğrultusunda sağlık sistemimizin sorunlarını tespit etmek ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileri geliştirmek amacıyla konuyla ilgili kamu kurumları, S T K'lar ve akademisyenleri dinlemeye devam edecektir. Aynı zamanda komisyon çalışmalarına ve rapor yazımına katkı sağlamak üzere bilim e, insanları, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Sayıştay ve S G K başta olmak üzere farklı kurumlardan uzman ekibi görevlendirilmiş olup yapılan çalışmalar neticesinde komisyonumuz raporunu tamamlayacaktır. Sayın basın mensupları, ortada maalesef para hırsıyla masum bebeklerimizin canına kasteden, insanlığını kaybetmiş bir suç örgütü vardır. Bu çete devletimizin vatandaşlarımıza daha kaliteli ve erişebilir sağlık hizmeti sunmak amacıyla sağladığı imkanları maalesef ki istismar etmiştir. Bir daha böylesi bir durumun yaşanmaması için gerek kanuni gerekse idari olarak her türlü düzenlemenin yapılması elzemdir. Bu ağır insanlık suçu karşısında herkesin gerekli hassasiyeti gösterdiğine dair şüpheniz olmasın. Bildiğiniz üzere devam eden bir yargı sürecindeyiz. Tüm kurumlarımızla beraber bu sürecin en yakın takipçisiyiz. Bu meselede kimin sorumluluğu varsa mutlaka yargı önünde hesabını verecektir. Şunun özellikle bilinmesini isterim ki, araştırma komisyonu olarak bizler yargı merci değiliz. Bizim komisyon olarak amacımız denetim ve yaptırım mekanizmalarının güçlendirilmesi için öneriler sunmak, gerekli yasal ve idari düzenlemelerin hayata geçmesine vesile olmaktır. Bu nedenle araştırma komisyonu olarak yerinde incelemeler yapmak maksadıyla komisyon üyelerimizle birlikte iki günlük İstanbul ziyareti planladık. Bugün İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü, S G K İl Müdürlüğü ve yüz on iki Çağrı ve Komuta Merkezi'ni ziyaret ederek yerinde incelemelerde bulunduk. Yarın da mağdur ailelerimizle görüşüp kendilerini dinleyeceğiz. Buradan tekrardan hayatlarını kaybeden bebeklerimizin ailelerine başsağlığı diliyorum. Bu ailelerimizin yaşadığı acının tarif edilmez olduğunu biliyoruz. Hayatını kaybeden bebeklerimize rahmet, ailelerine sabır ve dayanma gücü diliyoruz. Komisyonumuz ilgili tüm paydaşlarla bir araya gelerek çalışmalarını titizlikle sürdürecektir. Bu çalışmaların sonucunda ortaya çıkacak raporun sağlık sistemimizdeki varsa aksaklıkları gidermek için öneriler sunmak ve benzer vakaların tekrar yaşanmasını önlemek için çözümler üretmede önemli bir adım olacaktır. Tüm vatandaşlarımız müsterih olsun. Devletimiz tüm kurumlarıyla konu üzerine gitmektedir. Örneğin Sağlık Bakanlığımız iki gün önce özel hastanelerle ilgili yeni bir yönetmelik yayınlamıştır. Bizler de komisyon olarak bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Arkadaşlar.